Şebnem'in bilgisayarında ne işin var senin? Kim bilir yine ne oyunlar peşindesin.
Tat alma duyusunu kaybeden şef Joshna Karsane.
MR'dan gelen sonuçları net olarak görmeden konuşmayalım ama hasarın kalıcı olabilme ihtimalini de göz ardı edemeyiz. Disgeuzi yani tat alma duyusunun kaybolması çok sık görülen bir hastalık. Tedavi edilebilmesi mümkün ama maalesef kesin değil.
Yani bir daha tat alamama ihtimalim mi var benim? Nasıl? Öyle mi?
Evet, maalesef var. Kesin bir tedavi yöntemi uygulayana kadar daha detaylı testler yapmak zorundayız.
Doktor bey, ben şefim. Tat alamasam işimi yapamam.
Fırat Şef. Fırat Şef. Seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Olur, konuşalım.
Şöyle geçelim mi?
E hadi, bekleyecek misin? Kıvranma, ne diyeceksen de.
Senin bana söylemen gereken bir şey yok mu?
Ben seni kilere kapatmamak için elimden geleni yaptım ama sen şansını zorladın.
Onu demiyorum. Sen iyi misin?
Vallahi şu an çok şaşkınım. Benim için endişelendiğini hissediyorum ve bu biraz garip. Ateşin mi var senin? Ha, dünkü ses kaydı bayağı iyi geldi sana. Ben onu her akşam dinletirim sana, biliyor musun?
Fırat bırak şimdi dalga geçmeyi. Ciddi bir şey soruyorum.
Ciddi olunca o kadar çekici oluyorsun ki.
Bilgisayarda okuduğun haberi gördüm. E'si? Doktora gittin mi? Ne dedi?
Yok artık, daha neler, ne doktoru ya?
Ha yani o haberi öylesine mi okudun o zaman? Fırat bak tad almanla ilgili bir sorun varsa...
Yok daha neler Naz. Kilerde kalmak sana pek iyi gelmedi.
Fırat bak benimle açık açık konuşabilirsin. Bir problem varsa...
Hiçbir sorunum yok. Yani ilgi duyduğum ünlü şeflerin hayatlarını merak ediyorum. Önüme bir haber düştü. Ben de merak ettim. Açtım okudum. Hepsi bu.
Sabah niye apar topar gittin buradan?
Duymak istediğine emin misin?
Fırat lütfen. Bak karşına geçtim, tüm samimiyetimle senin ne yaşadığını anlamaya çalışıyorum şu an. Önemli bir konu bu benim için.
Tamam. Benim için de önemli zaten.
Kız arkadaşıma günaydın demeye gittim. Senin de dün gördüğün kız arkadaşıma.
Anlamadım.
Yapma Naz, artık birbirimizi kandırmayalım daha fazla istersen. Senin acımadan paramparça ettiğin kalbimi şu an o kız arkadaşım tamir ediyor. Ben de gittim sabah. İyi ki varsın. İyi ki tanıdım seni. İyi ki bana güveniyorsun dedim. Seni seviyorum. Dedim ona bu sabah. Sonra da çıktım buraya geldim.
Heh, tamam. Harika. Şu an tam sırası bu haberi vermek için. Çok güzel. Hazır sen böyle virane gözüküyorken ben sana şöyle güzel, iyi, iç açan bir haber vereyim. Sen de böylelikle Fırat'ı böyle 2 milisaniye falan unutmuş olursun ha.
Neymiş o haber?
Hazır mısın? Benim artık bir sevgilim var.
Ne dedi o ya? Yok canım. Beni yiyordur kesin neşelendirmek için. Ya yemiyorsa? Şebnem? Şebnem dur. Dur bir dakika, senin şimdi ciddi ciddi sevgilin mi var? Gel ben senin şurada ifadeni alayım. Gel sen. Kandemir Bey. Müşteri geri mi gönderdi?
Sosu ekşiymiş, yenisiyle değiştireceğim.
Durun. Tamam. Ben götürürüm. Siz diğer müşterilerle ilgilenin. Şefim. Daimi müşterimiz Haldun Bey. Bugün sosun her zamankinden farklı olduğunu söyledi. Bir tadalım mı? Belki ağzının tadı bozuktur. Eray, sen mi yaptın sosu?
Sen işine bak Eray, tamam. Evet, müşterimiz haklı.
Nesi farklı olmuş?
Gastriki yenileyelim arkadaşlar. Ayarımız şaşmış.
Hemen hazırlıyorum şef.
Telafi yemeğini birazdan yollarım.
Eray burası 2 dakika sen.
Tamam şef.
Eray. Gel bakayım.
Geldim şef.
Şunun tadına bak bakalım. Sağlamasını yapalım.
Şef sen tamam diyorsan tamamdır.
Eray. Bak oğlum tadına. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş şef.
Eray güzel olması önemli değil bizim için. Bizim standartlarımıza uygun olmuş mu olmamış mı?
Şef biraz sanki karabiberi fazla mı olmuş? Şef her şey yolunda mı? İyi misin?
Eray devam et işine. Hadi koçum.
Tamam şef.
Eskiden tadarak lezzetleri buluyordum Fırat. Artık bu illet geçene kadar sana tam ölçüler lazım. Tabii ya. Alo. Benim için bir şey yapman lazım. Çok acil. Fark etmeden yerine koyacağız merak etme.
Abi neler oluyor? Telefonlarımı açmıyorsun, sonra kalkıp benden çok riskli bir şey yapmamı bekliyorsun.
Benim güzel kardeşim. Biliyorum seni de üzdüm ama.
Başka seçeneğin yoktu.
Abi bak senin için her şeyi yaparım. Bunu biliyorsun. Ama benimle paylaş. Daha nerede kaldığını bile bilmiyoruz.
Bunların şu an bir önemi yok. Sadece her şeyi düzeltmeye çalıştığımı bil yeter.
Ne yapacaksın bu defteri?
Bazı baharat karışımlarının ölçülerine ihtiyacım var.
Bak annem bunun yok olduğunu anlarsa, hele ki bu işte bizim parmağımız olduğunu öğrenirse hepimizi keser biliyorsun.
Biliyorum. Ama teyzen fark etmeden yerine koyacağız, merak etme.
Sen böyle deyince hallolmuyor hiçbir şey abi. Annem çok kötü. Gün geçtikçe daha da kötüleşiyor. Geçen gün senin bütün eşyalarını yollattı evden. Ne olur bir şeyler yap. Ben artık dayanamıyorum ikinizi böyle görmeye.
Şşş, benim güzel kardeşim. Geçecek bunların hepsi geçecek. Sen merak etme.
Şebnem,
Ay yoksa artık aşk hayatımı dinlemeye hazır mısın? Hı?
İnan daha fazla dinlemek istediğim hiçbir şey yok şu anda ama ciddi bir meselemiz var.
Neymiş o?
Fırat'la ilgili.
Ay zaten Fırat'la ilgili olmasaydı şu kaynar fincanı başımdan aşağı dökerdim be. Bak bakayım sen bana be. Ay eyvah. Fırat Naz savaşları kapsamında bir şey değil anladığım kadarıyla. Ne oldu?
Fırat yine yalan söylüyor. Ama bu sefer söylediği yalan kariyerini de bizim restoranımızda tehlikeye atıyor.
Nazcığım, sen emin misin? Yani bak Fırat böyle bir konuda yalan söyleyemez. Ya daha doğrusu istese de söyleyemez. Çünkü yani tat alamayan bir şef önünde sonunda açık verir.
Vallahi Şebnem, benim önünü sonunu beklemeye ne niyetim ne de sabrım var. Bence bu restoranın ortağı olarak senin de olmamalı.
Tamam bir dakika, belki gelip geçici bir şeydir. Bak bir konuşalım, anlayalım iyice, tamam.
Ben konuştum, inkar ediyor.
Belki gerçekten yoktur öyle bir şey. Yani bir haber gördün diye şimdi.
Bugünkü müşteri peki sosun tadını beğenmemesi?
Of, bilmiyorum ki ya. Ben de kendimce bir açıklama arıyorum şu an.
Şüphelerimizden emin olmanın bir tek yolu var. Ben bu akşam bunun için gerekeni yapacağım.
Ne yapacaksın peki?
Allah Allah, nerede bu?
Şefim? Şefim? Bu akşam servisinden sonra ağır misafirlerden oluşan özel bir masamız olacak. Çok şık bir menü hazırlamamız gerekiyor.
Kimmiş bu masa? Yani bizim servisten sonra masa ağırlamak gibi bir adetimiz yok da merak ettim.
Şebnem ve sevgilisi.
Şebnem'in sevgilisi mi varmış?
Varmış. Ben de bu gece tanışacağım gizemli beyefendiyle. Şebnem'in benim için değerini sana anlatmama gerek yok. O yüzden bu gece her şey kusursuz olsun istiyorum.
Elbette. Ben de Şebnem için her şey kusursuz olsun isterim.
Bu gece biraz fazladan mesai yapacaksın ama zaten burada kaldığın için sorun olmaz diye düşündüm.
Bundan sonra restoranda kalmayacağım. Gece ziyaretçim çok oluyor. Uyuyamıyorum.
Merak etme, bu gece gelmeyeceğim.
Gelsen de burada olmayacağım zaten. Beni evinde misafir etmek isteyen çok insan var. Sokakta kalmam.
İstersen bu akşam bende kalabilirsin. Yani seni misafir etmek çok isterim.
Gerek yok.
Kolay gelsin şefim.
Kolay gelsin.
Ya.
Bu ne güzellik ya. İnanmıyorum. Beyefendinin nefesi kesilecek.
Tamam, abartmayalım. Böyle özendim biraz diyelim.
Belli belli özenmişsin. Belli. Ne oldu ya? Senin bir yüzün düştü. Bak bakayım sen bana.
Huzursuzum çünkü şu an. Yani içim sıkılıyor Naz. Böyle Fırat'a kumpas kuruyoruz gibi geliyor ya. Ya üstelik bir de ben bu duruma yani kendi sevgilimi de alet ediyorum şu an bu duruma.
Yani ben anlamıyorum. Nasıl yapıyor aşağıda? Ne yapıyor? Nasıl idare ediyor? Acaba birinden yardım falan mı alıyor?
Aa hayır, sen bayağı üzgün gözüküyorsun şu an.
Şebnem tabii ki üzülüyorum. Sonuçta çok yetenekli bir şef. Ya yeteneğini kaybederse?
Vallahi kuzum, sen daha dün bu adamı öldürecek gibiydin. Ay bakıyorum şu anda bugün böyle pamuklara sarmak üzeresin. Sana yemin ediyorum senin bu duygu değişimlerin... Ay böyle içimi bunaltıyor artık.
Canım o başka bu başka. Benim derdim şu anda onun sorununu kabullenmesi. Sorunu kabullenirse tedavi de kabullenir. Tek derdim bu şu an.
Tamam, bence hiçbir sorun yok. Tamam, yani en azından ben buna inanmak istiyorum. Bu gece her şey güzel olacak.
Göreceğiz. Ben bir aşağı ineyim. Tamam.
Eray. Bak bakayım şunun tadına.
Şefim, teste mi tutuyorsun bugün sen beni?
Oğlum bak şunun tadına hadi.
Şefim güzel olmuş.
İyi.
Şefe ne oldu bugün ya? Her şey sana tattırıp duruyor. Ve ben sana diyeyim hiç normal değil bu durum.
Anlamadım ki. İnşallah evde yemek yaparken de tadıma çağırmaz.
Ay ne yaptın adamcağız? Nazan'ın aralarındaki soğan ağzından bozuldu.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz servisi kapattık. Ama bugün Şebnem Hanım'ın özel bir misafiri var. Onlara da servis vereceğiz. Onlar için çok güzel bir menü hazırladım. Menünün...
Evet arkadaşlar siz gidebilirsiniz. Ellerinize sağlık.
Naz Hanım, Şebnem Hanım'ın yemeği ne olacak?
Eminim Fırat Şef iki kişilik servisi kendi halledebilir.
Hadi çıkın arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hop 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 hop. Madem herkesi yolladın, bu akşam sen bana yardım edeceksin.
Olur. Ederim.
Hoş geldin.
Bunlar senin için.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeller.
Sen de çok güzelsin.
Geçelim mi böyle?
Evet, geçelim.
Lütfen.
Sevgilini de davet etseydim bu akşam. Şebnem'in sevgilisiyle beraber onunla da tanışmış olurduk.
Çok istedim ama kıskanırsın diye getirmedim.
Çok iyi düşünmüşsün. Kesin kurdeşen dökerdin. Hayal gücün ne kadar güçlü ya.